Türkiye, Suriye, Lübnan'da yetişen özel bir andız. Yani bu ardıça benzer bir ağaçın kozalaklarına tohum da denir, meyve de deniyor. Bu ardıçın tohumundan daha iri. Fakat ardıçın süper kritiği kullanıldığında hafif tansiyon yapar. Bu andız pekmezi bal katılmadığı halde, şeker katılmadığı halde andız yapılırken tohumlarından kozalakları daha doğrusu şu gördüğünüz altta bilye gibi ama çok sert. Çekiçle zor kırılır. Çok zor kırması, ezmesi. Çekiçle kozalakları kırıldıktan sonra suda bekletilir dört gün. dört gün bekletildikten sonra kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra belli bir kıvama gelince bekmezi oluşur. Bir gün kaynatmak gerekebilir. Bir gün. Kolay değil ya. Andız bekmezi sabah içmek pek uygun değil. <laughs> Niye derseniz hafif uyutucu özelliği var. Yani kezotu gibi, çarkıfelek gibi uyutabilir. Sabah yola çıkarken, işe giderken içmek uygun değildir. Yani çok çok etkili bir uyku haline sokar kişiyi. Allah korusun trafiğe çıkıyorsunuz, uykunuz geliyor. O nedenle akşam yatmadan bir saat önce bir çorba kaşığı akşam yatmadan önce almak gerekir. Yatmadan önce. Yani dikkat etmek gerekir. Ha, gün içerisinde tüketmek istiyorsan o zaman bir çay kaşığı, fazla değil. Çünkü çok çok etkili, uyku moduna sokar. Uluslararası birçok araştırma yapılmış. Yapılan bu araştırmalarda çok yüksek oranda eterik yağlar içeriyor. Bunlardan biri alfa-pinin. Alfa-pinin doğal antibiyotik. Kafur içerir. Timol metil eter içerir. Yani yüzlerce etken madde var. En önemlileri bunlar. Yapılan testlerde Aspergillus niger, küf mantarı. Bugün günümüzde özellikle Sahara altı ülkelerde tahıl, meyve, zepse, bakliyat küfleniyor. Küf mantarından yılda iki yüz elli bin kişi karaciğer kanserine yakalanıyor. Ölüyor. Karaciğer kanserinden. iki yüz elli bin kişi Afrika'da. Aspergillus niger, küf mantarı. Küf mantarına karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Mesela soğan, sarımsak, özellikle sarımsak gördüğünüzde bazen simsiyah olur, küflenmiştir. Lavabonun altında orada burada bazıları bırakır. Bir bakarsın içi boşalmış pof diye toz çıkar. O küf mantarıdır. Candida mantarına karşı etkili. Bu nedenle yatmadan önce yetişkinlerin bir çorba kaşığı, çocuklar yaşa göre on yaşındaki bir tatlı kaşığı, daha küçükler bir çay kaşığı. Ama dediğim gibi sabah içilirse uyku moduna sokabilir. Çok çok rahatlatıcı, relax, uyutucu özelliği var. Bunun bir diğer özelliği kabızlığa karşı. Evet, Covid bitti deniyor ama Covid değişti, dönüştü. Gizli Covid, long Covid ortaya çıktı. Kronik, uzun süre devam eden ve gizli. Hem gizli hem kronik Covid. Bu diğer Covid'lere benzemiyor. Kan tahlilinden, idrar tahlilinden, devaceter, ondan bundan şundan teşhisi yok. Halsiz, dermansız, yorgun bırakıyor. Bağışıklık sistemini çökertiyor. Kalbe, beyne, akciğere, karaciğere, pankreasa oraya buraya pıhtı atıyor. En yoğun zarar verdiği bölgede mezenter. Mezenter, belki Türkiye'de mezenteri telaffuz eden üç dört kişiden biri de benim. Mezenter nedir? İç yağ. Koyunları, inekleri kestiğiniz zaman ne olur?
Onun bir bağırsaklarını, karaciğerini, midesini, pankreasını saran bir yağ tabakası var. Buna iç yağ denir. Bu iç yağ insanda da var. İnsandaki iç yağ, hayvandaki iç yağ. İşte bu mezentere iç yağ sadece yağdan oluşmuyor. Atar damar, toplar damar, lenf sistemi. Ama daha önemlisi iç yağın orta bölümünde ikinci beyin var deniyor bilim adamları. Profesör Doktor Joseph Kerr, İrlandalı. Bu bağırsağın bir parçası değil, bu ikinci beyindir diyor. Yani bağırsakta ikinci beyin, ikinci beyin diyorlar ya. Bunun ikinci beyin olduğu mideyi, karaciğeri, pankreası, dalağı ve bağırsakları çalıştırdığı, ne kadar vitamin alınacak, ne kadar mineral vesaire vesaire ihtiyaç nedir, nasıl temizlenecek, her otomatik çalışıyor sistem. İşte long covid buraya pıhtı atarsa bağışıklık sistemi çöküyor. Şimdi yeni bir pandemi var ama kimse söylemiyor. O, o utanıyor, çekiniyor, kabızım diyemiyorlar. Takriben on milyon kişide kabızlık sorunu var. Yapılan araştırmalarda insanların yüzde on ikisinde kabızlık sorunu yaşıyor. Kimse söyleyemiyor. Sistemi çökertiyor, çalıştırmıyor. İnsanlar sabah akşam lavman yapmak zorunda kalıyorlar. Defacetini yapabilmek için. İşte burada ardıç pekmezi ne yapıyor? Kabızlığı önlüyor. Hem bakteri, virüs ve mantara karşı etkili, hem kabızlığa karşı etkili. Ayrıca solunum yollarına iyi gelir. Nefes darlığına iyi gelir. Saç dökülmesine iyi gelir. Vücutta meydana gelen ödem ve şişkinliklere antioksidan özelliğe sahip. Ödem ve şişkinliklere iyi gelir. Ağız içi yaralarını iyileştirir. Cilt hastalıklarına iyi gelir. Alerjik hastalıklara iyi gelir. Kan yapıcı özelliğe sahip. Aynı zamanda kanı temizler. Kalp ve damarları güçlendirir. Kalp ve damar sağlığı için önemlidir. İdrar yolları enfeksiyonuna iyi gelir. İdrar yolları enfeksiyonunu önler. Boşaltım sistemini çalıştırır. Yani bağırsakları kabızı önler. Sindirim sistemine iyi gelir. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. Biz de ne yaptık? Toros andız pekmezi. Bu bilye gibi olan meyve çok sert. Ardıç meyvesi gibi değil. Ardıç şöyle parmağına bas ezersin. Ardıça bir türüdür bu andız ama bunun kozalağı çekiçle zor kırılır. Çekiçle o kadar sağlam. Mersin, Adana, Maraş bölgesinde çok yoğun yetişir. bin yedi yüz metre yüksekliğe kadar bulunabilir. Dağlarda, ormanlarda on ila on beş metre boyunda, nadiren otuz metreyi uygun şartlar bulursa bulabilir. otuz metreyi. Bunu bu kozalağı başka kara ardıç diye bir ardıç var. O yerlerde böyle fazla yüksek olmaz. Onun meyvesi bunun meyvesine benzer. Kara ardıç. Bunun meyvesi de böyle, yani kozala nasıl? Gördüğünüz gibi mor. Fakat iki farkı var. Birincisi andız ağacının yaprakları iğne yapraklı, iğne. Kara ardıçın yaprakları ise pul pul, üzeri pullu gibi, pul kaplamış gibi. İkincisi bunun meyvesi yani kozala çekiçle zor kırarsın, demir gibi, taş gibi, çok sert, bilye gibi, bilye büyüklüğünde. Kara ardıçın meyvesi yumuşak, ve mor. Kara ardıçın meyvesi yani kozalağı zehirli. O nedenle kara ardıç meyvesiyle karıştırmamak gerekir. Zehirlenebilirsiniz. Dikkat etmek gerekir yani. Öyle kolay değil. Zehirlenme riski var. Aa ben toplayayım. Topla da ne topluyorsun? Dikkat edeceksin. Birbirine çok yakın benzerlikleri, özelliklerini bilmediğin bir bitkiyi toplarsan vatandaş için <laughs> bekmez yapıyorum derken ölümüne sebep olabilirsin. Allah korusun. Bunun bekmezi yaptıktan sonra ve yaparken güneş gören bir yerde bekletmemek lazım. Andız çok çok faydalı. Birçok klinik araştırması yapılmış. Candida'ya karşı asparagus, küf mantarı, maya mantarı Türkiye'de, İtalya'da, Yunanistan'da yapılan araştırmalar sonucunda birçok özellik tespit edilmiştir. Birleşimindeki biraz önce söylediğim alfa pinin, fenolik, prolofin toplam fenoliklerin yüzde altmış oranında fenoller içerir, flavonoidler içerir. Başka özellikleri de var. Bazı ülkelerde bu bitkinin yaprağı, gövdesi, dalı da kullanılıyor birçok rahatsızlığa karşı. Türkiye'de sadece kozalandan üretilen, üretiliyor. Yani diğer ülkelerde başka başka işlemleri de yapıyorlar. Yani yapılabilir. Eterik yağı da elde ediliyor. Bu damıtıldıktan sonra destilasyonla damıtılarak elde edilen eterik yağ kullanılıyor. Doğal antibiyotik. Şimdi biz destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı haricinde yeni bir ürün üreteceğiz. Andız süperkritik karbondioksit süperkritikle üreteceğiz. Bu çekişle kırdıktan sonra toz haline getirdikten sonra ne yapıyoruz? Süperkritik karbondioksit ekstraksiyon sistem bitkinin bütün birleşenlerini çözeceğiz. Çalışmalara başladık. Arkadaşlar çalışıyor. Evet, yeni bir dünyada olmayan bir şey yapacağız. Süperkritik Türkiye'de bu tür ürünlerin süperkritiğini biz yapıyoruz. Elhamdülillah. Ve Candida'ya karşı, maya mantarı, küf mantarına karşı çok çok etkili yeni bir ürün üreteceğiz inşallah. Şimdi mantar demişken Candida'ya karşı daha hızlı tedavi olmak için bir günde üç defa aç karnına yedi sekiz karanfil çiğnemeden yutuyoruz. Karanfil goncası. Aslında o kurutulan taneler goncasının kurutulmuş hali. yedi sekiz tane karanfil çiğnemeden yuttuğunuzda bağırsaktaki o yavaş yavaş çözülüyor. Candida'yı ve diğer mikropları öldürüyor. Fazla almanıza gerek yok. yedi sekiz dokuz. Yani kişinin ondan fazla alması uygun değil. Yemekten yarım saat önce. Midede çözülmez. Bağırsakta çözülmeye başlıyor. Yavaş yavaş karanfil mikropları öldürüyor. iki. Yatmadan önce andız. bir. Çorba kaşığı yetişkinler. Ne yapıyor? Siz uyurken o bağırsakları temizliyor. üç. Keten tohumu. Yoğurdu ne yapıyorsunuz? Keten tohumunu hafif kavurduktan sonra öğütüyorsunuz. Bir çorba kaşığı bir kase yoğurtla karıştırıp yiyorsunuz. Bu da kabızlığı önler. Evet. Şimdi karanfil. Gördüğünüz bu kurumuş hali. Aslında şöyle çiçeğin alt kısmı şu. Kurudu mu böyle püskülleri yok olur. Geriye karanfilin koncası kalır. Bu karanfilin yağı elde edilir. Karanfil yağı dünyada kandidaya karşı en etkili yağlardan biridir. Ama fazla içilirse problem olur.
Çok çok sert, dikkat etmek gerek. Karanfille ilgili birçok klinik araştırması var. Birçok dedim yüzlerce. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kansas eyaletinde Kansas Üniversitesi tarafından bir test yapılmış. Yapılan testte pişirilen sulu et dört parçaya ayrılır. Bir. Karanfil tozu, iki. Tarçın tozu, üç. Sarımsak, dört. Göğotu tozu katılıyor. Ayrı ayrı kaplara ne yapılabiliyor, ne oluyor diye gözlemleniyor. Karanfille yapılan test denemesinde yüzde doksan dokuz mikroplar öldürüyor. İki üç hafta devam ediyor bu test. Tarçın yüzde seksen mikroplar öldürüyor. Sarımsak yüzde yetmiş beş, göğotu yüzde elli. Kansas Üniversitesi, Kansas Eyaleti, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu deneme yapılıyor. Almanya'da ev bulamayınca mecbur kaldık. Kötü bir ev, üç bölüm yapmış Yahudi. Adam Almanya'da Yahudi İkinci Dünya Savaşı'nda bir çuval patatese bir binayı satın almış. Ölmemek için insanlar bir çuval karşılığında çocuklar ölmesin diye Almanlar bir çuval patates veriyor, karşılığında bir bina satın alıyor. Öyle bir devir yaşamış Almanya. E işte o binaların en üst katında, çatı katında Türk deyince Türklere ev vermek istemiyor. Bir tane odayı küçük küçük bölmüş, üç oda yapmış. Ya hiçbir eşyamız sığmadı, hepsi çöpe gitti. Almanların böyle sokak takımı, evsizler eşyaları aldı aldı gitti. Önemli değil, alırız. Orada yer yatağı yapmıştık. <laughs> Orta kulak iltihaplanmasına yakalandım. Ben ve oğlum. Git gel git gel git gel doktora. Bir doktor diyor ki efendim şunu kullan, öbür diyor bunu kullan, hiçbirinin faydası olmuyor. Karanfil yağı kullandım. Bir damla bir damla. Öyle bol bol dökmek yok. Geçen bir tanesi profesör doktor, her neyse ismi önemli değil, kim olduğu önemli değil. Vatandaşa kulağınızı ağrıyorsa sirke dökün demiş. Adam sirkeli birkaç defa kulağını temizlemiş, kulak zarı erimiş, iyileşeceğine perişan olmuş. Beni aramış, diyor ki ne olacak halim? Bana niye soruyorsun? Ben öyle bir şey demedim ki. O vatandaş ara ona sor. Sirkeyle kulak oynanır mı? Neyse yani her şeyi bildiğini söyleyen vatandaşın mağduru olmuş, mağdur. E. coli bakterisi aslında bağırsaklarda olması gereken bir bakteri. Tüketmiş olduğumuz gıdaları yağları yağ asidine, karbonhidratları amino asitlere, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürür, değiştirir, dönüştürür. Olması gereken bir bakteri, faydalı bakteri. Ama kişi yanlış beslenirse, aşırı et tüketirse bu E. coli bakterisi kudurur, değişir, dönüşür. E. coli bakterisi köpek gibi saldırmaya başlar, değişir, dönüşür, kuduz olur. İşte o zaman birçok enfeksiyon, birçok hastalık tetikler. Evet, E. coli bakterisi ve diğer mantarlara karşı karanfil etkili. Şimdi karanfil tabii ki bitkiler içerisinde kandidaya karşı en etkili bitkilerden birisidir. Bağırsaklar için. Bayanlarda genellikle vajina mantarı olur. Onun içinde bayanların tampon adet gününde kullandıkları tampona bir iki damla karanfil yağı damlatılarak fitil gibi kullanırsa vajinadaki bütün kandidayı yok eder. Ha, bu klinik araştırması. Ben dedim oldu. Öyle bir şey yok. Bazıları çıkıyor, her şeyi biliyormuş gibi konuşuyor konuşuyor. Öyle bir şey yok. Bunu klinik araştırması yapmışlar. Suudi Arabistan Botanik Mikrobiyoloji Bölümü, Fen Fakültesi, King Saud Üniversitesi, Muhammed Taha Yasin, Eşref Abdül Fettah, Mustafa Abdülaziz Abdurrahman El Askar ve klinik araştırması var. Kandida'ya karşı Vajina kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiş. Bu çok uzun bir klinik araştırması. Şimdi buna detaylı girersem ne olur? Çıkamayız. İşte birleşimde ne var, nasıl etki yapar vesaire vesaire uzun uzun anlatıyor. Suudi Arabistan'da da klinik araştırması yapılıyor. Türkiye'de yapılmıyor ona göre. Şimdi başka bir klinik araştırması da hem karanfil hem de nar kabuğu ile yapılmıştır. Nar kabuğu. Aşnagar, İran. Mansuryan, Bojopur, Momen Beytullahi, Şameşiri falan filan Şameşiri. Evet, bunlar da Tahran Üniversitesi Tıp Fakültesi Diş Hekimliği Bölümü iyi bir çalışma yapmışlar. Kandida'ya karşı karanfil ve nar kabuğu ekstraktıyla tedavi denemeleri yapmışlar. İran'da klinik araştırması yapılmış. Türkiye'de ses yok. Türkiye'deki üniversitenin parası yok. Hepsi fakir. Evet, bu da Çin'de bir çalışma. King Liu yapmış oldukları çalışmalarda karanfilin antibakteriyel, antifungal hem mantarı hem bakteriyi yok ettiğini çok detaylı bir çalışma. Hatta hastane enfeksiyonu Staphylococcus aureus'u hiçbir antibiyotiğin yok edemediği hastane enfeksiyona sebep olan Staphylococcus aureus'u öldürüyor. Aspergillus flavus, bu da küf mantarına benzer bir mantar. Vesaire vesaire birçok tedavi denemeleri yapılmış. Çalışmalar çok çok uzun. Bunlara ayrı ayrı girersek çıkamayız. Gördüğünüz gibi kefir süt pişirildikten sonra oda sıcaklığından sonra kefir katılırsa kefir elde edilir. Ayranlı kefir de var. Ayranlı da kefir yapılıyor. Bu kefir mantar ve bakterilerin oluşturmuş olduğu bir koloni. Kefir mayası bu. altmış bir çeşit bakteri ve mantarların oluşturmuş olduğu bir koloni. Faydası nedir? Şimdi mesela probiyotik kullandınız. Probiyotik kullandınız. Mideye geldi mi mide asidi tarafından bakteriler, faydalı bakteri, probiyotik mide asidi yok eder, öldürür. Bir işlemi kalmaz. Yoğurt tükettiğinizde yoğurttaki faydalı bakteriler de mide asidi tarafından yakılır. Yoğurttaki probiyotikleri de fazla istifade edemezsiniz. Yani çoğu ölür. Ama tabii bizim üretmiş olduğumuz probiyotike zarar veremez mide asidi. Neden? Normal kapsülden dört beş kat daha pahalı özel bir kapsül kullanıyoruz burada. Probiyotiğe zarar vermesin diye mide asidi daha pahalı özel bir kapsül. Bu midede çözülmez. Bağırsakta çözülür. Bizim üretmiş olduğumuz probiyotik özel muhafaza altında. Mide asidinde çözülmez. Böylece herhangi bir zarar ziyan olmadan direkt bağırsağa geçer, faaliyetine başlar. Tabii kefirden kefire fark eder. Her ülkede farklıdır. Farklı farklı on iki ile altmış arası faydalı bakteri içeren çeşit çeşit kefir türleri var. Kefir özelliği nedir? B bir vitamini, B iki, B üç, B on iki vitamini, K vitamini üretiyor. Vitamin üretiyor. Vitamin. Folik asit, B yedi vitamini, biyotin, B on iki vitamini, kalsiyum, magnezyum, amino asit üretiyor. Üretim tesisi gibi maşallah. Kefirle yapılan uzun bir çalışmada altı ila dokuz ay süren bir çalışma yapılmıştır. Yapılan bu çalışmada bağırsak bozukluklarını yüzde doksan dokuz iyileştirdiği, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, irritable bağırsak sendromu, çölyak, candida vesaire. altı ila dokuz ay kullanımda yüzde doksan dokuz bağırsak sorunlarını ortadan kaldırıyor. Depresyona iyi geliyor. Nasıl oluyor diyeceksin. Depresyonda kefirin ne ilgisi var? Serotonin, melatonin gibi Hormonlar ve nörotransmitterlerin üretimi beyinde zannediyoruz. Serotonin yüzde doksan beşi bağırsaktaki faydalı bakteriler üretir. Serotonin eksikliği kişide mutsuzluk, umutsuzluk, gergin, gerilim, stres, panik atak, anksiyete bir sürü sorun tetikler. Serotonin, melatonin. Bütün bunların yüzde doksan, serotonin özellikle doksan beşi bağırsakta üretilir. Bağırsakta faydalı bakteri varsa üretilir. Şimdi insanlar kimyasal ilaç kullanıyor. Antibiyotik, antihistamin, antidepresan vesaire vesaire. Ne oluyor? Bağırsakta faydalı bakteri kalmıyor. Yok oluyor. Bağırsakta faydalı bakteri yok olursa ne olur? Candida yerleşir. Candida ne yapar? Zehir üretir. Zehir ne yapar? Bağırsakları yakar. Yanan bağırsak delinir. Delinen bağırsaktan her türlü zehir kana karışır. Karaciğere gelir. Karaciğerin arıtamadığı zehir nereye gider? Beyne gider. Beyni bozar. Beyin sisi oluşur. Kişi bütün gün alkol içiyormuş gibi böyle uyur gezer olur. Beyin sisi. Nimmix yağı. Üç damla alıyorsunuz. Çok çok sert. Beyin sisi olanlar için özel bir ürün ürettik. Birçok insanda çok ağır candida sorunları var ve kana karışan zehir beyne gittiği zaman beyin omurilik sıvısını geçiyor candidanın üretmiş olduğu zehir. Artık siz beyninizi yönetemiyorsunuz. Candida sizin beyninizi yönetiyor. Zannediyorsunuz ki siz kendinizi yönetiyorsunuz. Bazı insanlar gece kalkıyor, buzdolabının önüne ne bulursa yiyor. Bazı insanlar zararlı olduğunu bildiği halde sürekli çikolata yiyor. Bazı insanlar sürekli tatlı yiyor. Bazı insanlar sürekli ekmek yiyor. Şekere dönüşen bir şeyin zararlı olduğunu bildiği halde yiyorsa kontrolü kaybetmiştir. Candidanın kontrolüne girmiş demektir. Beyni ele geçirmiş. Ya nasıl ele geçiriyor? Böyle organla <laughs> zincirle değil. Üretmiş olduğu hormonsu maddeler beyne komut veriyor. Şunu ye diye, şunu ye, bunu ye, onu ye. Böylece insanlar ellerinde olmadan baklava, börek, çörek, bal, pekmez, reçel, ekmek, mantı, makarna, hamurlu ne varsa saldırıyor. Ha, ve tatlı meyveler. Bunlar çünkü kandidayı besleyen gıdalar. Candida kendisinin ne hoşuna giderse onu vatandaşa zorla yediriyor. Bir hanımefendi hazretleri var. Yakinen tanıdığım. Kilo veremiyorum. E ekmek yiyorsun, tatlı yiyorsun, çikolata yiyorsun. Almanya'dan özel çikolata getirtirdi bana. E bir sürü sorunu var. Kilo veremiyorsun. Uykudan kalkamıyorsun. Candida dolu bağırsağında. Bundan kurtulman lazım. Şöyle beslen, böyle beslen anlamıyor, dinlemiyor. Kendiliğinden geçecek zannediyor. Kendiliğinden geçmez ki. Boğazına dikkat etmezsen candida istediğin ilacı kullan, bir faydası olmaz. İşte kefir depresyona iyi gelir. Kullananlarda yüzde altmış başarı elde edilmiştir. Çünkü bağırsakta faydalı bakteri çok olursa faydalı bakteri vitamin üretiyor. B yedi, B on iki, folik asit, biyotin, B bir, B bir vitamini çok önemli. Yani birçok bu hormonsu maddenin oluşmasına rol oynuyor. Faydalı bakteri vitamin üretiyor. Vitamin diğer nörotransmitterlerin üretiminde rol oynuyor. Yüksek tansiyona iyi geldiği belgelenmiştir. Yüksek tansiyon. Yüksek tansiyon yüzde elli oranında yüksek tansiyonu kefir tansiyon haplarından daha etkili bazı tansiyon haplarından. Kefirin kansere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Alerjik hastalıklara etkili olduğu belgelenmiştir. Vücudun kalsiyum, fosfor ihtiyacını gideriyor. B iki vitamini, B bir vitamini, söylemiş olduğum magnezyum ihtiyacını karşılıyor. Kefir kas kasılmalarını, kramplar önlüyor. Kaslardaki kasılma. Yattınız, kaslarınız gergin, uyuyamazsınız. Kas kasılmalarını önlüyor. Damar sertliğini önlüyor. Kronik yorgunluğu önlüyor. Kansızlığı önlüyor. Cilt, tırnak, göz, diş sağlığında rol oynuyor. İdrar yolu enfeksiyonunu önlüyor. Kilo kontrol ediyor.
Vücut direncini artırıyor, iyileşme sürecini hızlandırıyor. Kefirle ilgili çok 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 yazı var. Kefir yemekten önce ve yemekten sonra her zaman alınabilir. En iyisi yemekten on beş yirmi dakika önce almaktır. En az bir su bardağı içmek gerekir. Mümkünse yarım litre, bir litre hatta içilebilir günde. Bir litre. Hangi kefir? Markete gittiniz, bir sürü firma var. Yazmış adam oraya milyon probiyotik içerir falan filan. Bir firma da <laughs> diyor ki milyar, yüz milyar probiyotik içerir diyor. Bak bir firma yüz milyar probiyotik içerir diyor, öbürü yüz milyon diyor. Vatandaş şu milyonla milyarı bilmiyor mu yani? Cahil mi o kadar? yüz milyar içeren tabii ki daha faydalı. <laughs> Dünyada böyle kefir yok. İlk defa Türkiye'de ben kefir üretmek istedim. Baktım ki kaliteli kefir var, üretmedim, vazgeçtim. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından üretilen bir kefir var. Kefirzade ismi. Onu görünce dedim benim kefir üretmek, bu işe girmeme gerek yok çünkü iyisi varken benim bu sektöre girmem yanlış olur dedim, vazgeçtim. Yoksa ben de üretecektim. Mühendisler çalışıyordu, gerek yok dedim. İyisi var. Gıda zaten başlı başına çok büyük bir sektör. Bu işe girmek de riskli de bir şey çünkü dikkat etmediğinizde hemen küflenir, bozulur, başınıza iş açar. Bu kefire plastik kaşık, demir kaşık kullanılmaz, tahta kaşık kullanılır vesaire vesaire. Çok dikkat edilmesi gerekir. En iyisi hazır alıp hazır kullanmak. Kefirzade en iyisi. Ha ben Kefirzade'nin sahibini de bilmem, ismini de bilmem, adını da bilmem, soyadını da bilmem. Sadece Isparta'da, Isparta Üniversitesi tarafından üretildiğini biliyorum, o kadar. En iyisi onlar üretiyor üniversite. Ha, bunların üretmiş olduğu kefir son kullanım tarihi iki aylık. iki ay. Ben bir şişe alayım da kolu içeyim de ondan sonra bir daha alayım. on şişe alabilirsiniz. on litre. Koyun buzdolabınıza, bir şey olmaz. Çünkü iki ay kullanım süresi var. Fakat diğer firmalarınki iki hafta, üç hafta bilmiyorum kaç. Onların kullanım süresi çok az faydalı bakteri içerdiği için kullanım süreci çok kısa. Bozulması çok hızlı olduğu için diğer firmalara yerine bu firmanın ürünlerini kullanmakta fayda var. Evet, yani ben sadece burada bilgi vermek amaçlı konuşuyorum. Bunlarla herhangi bir çıkarımız, menfaatimiz, ilişkimiz yok. Vatandaşa evde yapayım, evde yapabilirsin. Kefir mayası alırsın. Herkes kendi evde yapabilir. Mayalayarak yapılır. Yani herkes yapabilir. İnternetten bakabilirsiniz. Kefir faydalı ve herhangi bir yan etkisi yok. Evet. Keten. Eskiden ketenle ilgili bir sürü türküler vardı. Bundan elbiseler yapılırdı. Güzel şeyler yapılırdı. Ama keten unutuldu. Keten tohumu kabızlığa karşı dünyada en etki bitkilerden birisi. Keten tohumu. Fakat bunu yoğurtla karıştırdınız, yediniz. Bu tohumu hafif ezilmesi lazım ki işlev görsün, çözülsün. Hafif ezilmesi lazım. E her seferinde kullanmadan önce değirmende öğütmek gerekir. Zahmetli bir iş. Ama kolay var. Hafif kavuruyorsunuz tavada. Sonra mikserde çekiyorsunuz. Tam değil. Şöyle orta parçalansa yeterli. Ondan sonra yoğurtla bir çorba kaşığı, bir kase yoğurtla karıştırıyorsunuz, yiyorsunuz. Keten tohumu ile ilgili Profesör Doktor Müller, Profesör Schölling, Profesör Güç vesaire vesaire Hastalar üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Kabızlığı önlediğini, mide bağırsak, mide rahatsızlığını önlediğini, hazımsızlığı önlediğini, ekş, ekşime, bulantı, kusma, yanma, iştahsızlık gibi rahatsızlıkları iyileştirdiğini belgelemiştir. Üç profesör doktor ortak bir çalışma yapmış, belgelemişlerdir. Evet, keten yağına bezir yağı denir. Eskiden rahmetli annem keten tohumu yağı kullanırdı. Böyle hamur işleri çok güzel olur bununla ama şimdi kimse bilmiyor. Lokma gibi pişik derler, pişik yapardı. Çok lezzetli olurdu. Biz de devamlı keten yağı hazır olurdu eskiden köyde. Şimdi herkes unuttu keteni. İşte Almanya'da Profesör Doktor Engel ve ekibi keten yağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı, soya yağı, mısır yağı gibi yağlarla ilgili araştırma yapmış. Dünyada en etkili, en güzel, en kaliteli yağ keten yağı olduğunu belgelemiştir. Dünyada bütün yağlar içinde. Fareler üzerinde yapılan araştırmalarda farelerdeki tümörü, kanseri, urları büyümesini önledi. İnsanlar üzerinde yapılan araştırmada kan şekerini düşürdü. Profesör Doktor Krizovitski keten tohumunun kolesterol, lipid, trigliseridi düşürdü. Önceki çalışma ne diyordu? Şekeri, kan şekerini düşürdü. Şimdiki çalışma ne diyor? Farklı bir çalışma. Kolesterol, lipid, trigliseridi düşürdü. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Demek ki karaciğeri temizliyor. Pankreası temizliyor. Pankreası iyi geliyor. Karaciğeri iyi geliyor. Keten tohumu siyanür içerir. Duymuşsunuzdur geçenlerde bir aileden kaç kişi siyanürle intihar etti. Siyanür içerir. Yani o kadar ağır bir zehir ki yani siyanür. Sonu ölüm. Fakat buradaki keten tohumundaki siyanür, şu keten tohumu, keten tohumundaki siyanür çözülmesi saatler alıyor, zaman alıyor. dört ila on dört saat sürüyor. Yavaş yavaş çözüldüğü için bağırsaktaki parazitleri, mikropları öldürüyor. İnsana zarar vermiyor. Ya işte zehir insana zarar vermiyor ama bağırsaktaki her türlü mikrobu öldürüyor. Keten tohumu ve keten yağı. Faydası çok, zararı yok. Kabızlığa karşı. Özellikle long covid'den dolayı birçok insan ne yapıyor dedim? on milyona yakın Türkiye'de insan kabızlık sorunu yaşıyor ama söyleyemiyor. Ya bu bir long covid tetikliyor bunu. Gizli bir hastalık. Yeni bir pandemi. Ben aylar önce bunu söyledim. Bağırsakları yöneten sisteme mezenter denir. Bağırsakları, karaciğeri, pankreası, mideyi, dalağı yöneten iç yağ dediğimiz yağ aslında ikinci beyin. Beyin. Mezenter. Mezentere pıhtı atıyor bu long covid. Long covid'in özelliği diğer covid'lerde tes tespit ediliyordu, teşhis ediliyordu. Bunda tespit gizli ve kronik bir hal. Teşhis edilemiyor. Ben aylar önce söyledim. Mezenter, mezenter, mezenter dedim. Şimdi bazı profesörler, doktorlar ne yapıyorlar? Diyorlar ki böyle bir rahatsızlık varmış diyorlar. Şimdi bununla ilgili bazı profesörler, doktorlar konuşmaya başladılar. Çok şükür aydınlatmaya başladılar. Şimdi Almanya'da bu Alman aşısının çok çok tehlikeli olduğu Alman halkı tarafından mahkemeye verildi.
Bu BioNTech firması. iki yüz on dört bin kişi davayı kazandı. Bir defa aşı olan yüzde iki yüz daha fazla hastalanıyor. İki defa aşı olan yüzde üç yüz daha fazla hastalanıyor. Üç defa aşı olan yüzde üç yüz seksen daha fazla aşılan, şey, hastalanıyor. Belgelediler ve Alman hükümetini dava ettiler. Davayı kazandılar. Herkes tazminat almaya başladı. Bu tür rahatsız olup da Almanya'da yaşayanların dava açmasını, Türklerin uyanık olmasını. Birçok insanda aşıdan dolayı bel ağrısı oluyor. Benim tanıdıklarım var. Birinin beli ağrıyor, biri kulağı ağrıyor, öbürü halsiz, dermansız, yorgun. Herkes de bir kalıntı bırakıyor. Var mı bir probleminiz? Siz de davaya katılın Almanya'daki vatandaşlar. Alman Sağlık Bakanlığı tazminat ödemeye başladı. iki yüz on dört bin kişi tazminat hakkı kazandı mahkeme kararıyla ve bu BioNTech aşısını üreten şarlatan Şahin ve ekibi İngiltere'ye kaçtı. Zaten adamlar imza atmışlar. Herhangi bir şeyde sorumluluk kabul etmiyoruz. Çünkü ürettiğine kendi güvenmiyor. Kendi inancı yok. Evet, Almanya'da yaşayan Türklerin dava açması, kendilerine rahatsızlık varsa bu aşıdan dolayı birçok insanda sorun yaşıyorlar. Tavsiye ederiz.